Haydi iyi seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz depoyu aldık.
Tırpan hoş geldin.
Şu ayağı bir indirelim.
Abla cildin çok güzel. Cidden insanın çıldırası geliyor. Bakarken maşallah şu kullandığım ürünleri bize linklemem de şey ya. Sabunla yıkıyorum. Bazen yıkamıyorum. Fondötenim MAC. Göz şeyim, likitim şey MAC. Rimelim MAC. MAC kullanıyorum. Ben cildim ben yıkamıyorum bu arada Catherine. Bak bu makyaj mesela kalıyor ya, yarın yıkayacağım bunu.
Rahat rahat çıkabilelim. Buraya toplam 227 dolar, hadi 230 dolar diyelim.
Yok oğlum. Ne linki?
Verdik. Şu hala demir burada kalmış. Evet, burayı niye aldık?
Niye aldık?
Şu plak görünce,
Aha.
gerçi resimde sadece şöyle gözüküyordu. Daha çok plaklar vardır diye aldım. Bakın şu da çok güçlü bir bant yapmışlar. Bu da muhtemelen plak diye düşündüm.
Harika.
Eğer çok plak varsa belki koleksiyon bir şeyler daha vardır.
Sesi verdim.
Veyahut da plaklar koleksiyon plaklardır diye düşünerek bu depoyu aldık. Şöyle
Videodan mı geliyor ya ses?
bir tane resim vardı.
Vallahi başlık koleksiyoncunun deposu harika.
Başka da bir resim yoktu.
Yiyebilirsin Ghost'cum.
Şansımı denemek istedim.
Başlayınca aklıma hepsi geldi hamburger söyleyeceğim.
Bakalım iyi mi yapmışız, kötü mü yapmışız göreceğiz.
Yeme yeme.
Hadi hayırlısı diyelim, başlayalım. İlk önce şu arkadaşı bir alalım. Bu boşmuş. Arkada da Star Wars bir şeyler var.
Ha.
Bir tane herhalde dikiş makinesi mi bilmiyorum.
Ya arkada derken sesten bahsediyor zaten.
Birazdan bakacağız.
Harika demiş ama. Ben 450 kar diyorum.
Şunda ne var? Bunda hiçbir şey yokmuş ya. Şu var. 5 dolar. Aha. Şöyle eski bir
O ne lan?
set var. Enteresan bir balıkçı seti.
<laughs> Ya Black Nova'cığım. İzlemen yeterli kardeşim, sağ olasın.
Şöyle bir ürün var. Bu da değişikmiş. Şu da yine değişik ürünler. Bir bayrak var.
Ne lan bu?
Amerikan Lig 2007. Çok eski değil.
Görüşürüz canım, bay bay.
Şöyle bir stadyum ürünü var.
<laughs> Eyvallah Black Nova'cığım.
2000 yılına ait. Şu tişört bir şey midir? Basics diyor. Çok değerli bir tişört değil.
Neyse yine de bir şey varmış. Sen nesin abi? Bu da bir dal parçası.
Oğlum kesin o da değerlidir ha.
Şunlar yengeç ve kurbağa açacaklar. Neyse düşündüğümüz gibi bir
Oğlum hiçbir şey çıkmadı dediği şeyden bir dünya şey çıkarttı ya.
depoyla karşılaştık.
20 dolar. Oo.
Bakalım burada neler var. Şu ne? Mel Gibson mı? Ona benziyor, evet.
Aa.
Mel Gibson'ın bir fotoğrafı var.
Cesur Yürek.
İmza falan yok ama. Şöyle bir sıcaklık ölçer. Sulupi'nin bir resmi var.
Güzelmiş ha. Deli yürek. <laughs> Cesur Yürek.
Şunlar Key West. Şu bir marka mıdır? Herhangi bir şey yazmıyor. Şunlar şöyle cam süsler.
Lan ne kadar güzel şeyler var.
Bunlardan daha önce görmemiştim.
Vallahi çok güzel şeyler var.
Yine altta bir gözlük var. Bu gözlük bir şey midir?
Harika.
Bazı gözlükler 14 ayar olabiliyor. Ray-Ban'ın hatta öyle gözlükleri mevcut. Şunda herhangi bir şey yazmıyor ama.
Bu şey değil mi? Burnun üzerine şey yapan gözlüklerden şöyle getirip bakılıyor. O 14 ayar.
Yine Key West ürünleri var. Bir ıslak mendil.
Kaç para kaç para?
Sen de bir şöyle gel abi. Şu neymiş?
Ha, yakın gözlüğü.
Madatlı hiç açılmamış. Bunu birazdan içeriz. Şöyle küçük bir tavamız var. Bakın şu açacaklar da çok güzeller.
Şuna bak lan. İçeriz dedi.
Bursa'da gümüş bir şeyler de varsa eğer çıkabilir. Sen nesin abi?
Oy ne güzelmiş lan.
Oo, çok güzel bir satranç.
Safir mi diyorlardı? Ne diyorlardı buna?
Gördüğünüz gibi seti var.
Yo değilmiş. Safir zannettim, değilmiş lan. Ama çok güzelmiş.
Peki ıvır zıvırlar içerisinde mi? Güzel bir soru. Bunun içi dolu ama herhalde şuradan açılacak aynen.
Oy oha.
Komple bir set satranç takımı.
Çok iyi. Gördünüz mü? Ya safir zannetme değilmiş. 95 çok iyiymiş lan.
Bunun fiyatına bakarız.
Güzel bir ürünmüş. Şu değerli bir şey değil. Bir plakamız mı var diyecektim.
Toplam fiyat yazacak herhalde.
Plaka değilmiş. Bu tarafta başka bir şey yok. Şu ne? Scorpio Poster diyor.
Baya baya şey ya.
1975 yılına ait bir poster. Şurada çok güzel bir postermiş. Tabi bunlarda imza var ama şu print 90 yılında
Çok iyiymiş harbi ha.
yapılmış bir ürün. Şu da yine güzel bir poster. Bunlarda da imzalar yok. Depoyla resmen bingo gibi oynadık.
Nasıl, nasıl lan 80 dolar tuttu ora?
Ama şükür yine bir şeyler var. Bu bayağı ağır. Evet, bunda da plaklar varmış. Tam tahmin ettiğim
Oy oğlum plaklar Türkiye'de çok pahalı. Acaba 95 saymadı mı? Acaba orada nasıl? Burada harbi çok pahalı plak.
gibi 1, 2, 3 tane plak kutusu var. Bakalım neler varmış.
Oha oğlum baksana. Hiçbirini de bilmiyorum da.
Flowers var. Şu çok değerli değil.
1 dolar, Allah kahretmesin 1 dolar yazıyorsun.
Bunlar, şu biraz daha değerli. Şu da fena değil. Tabii en çok satanlar Beatles'lar. Şöyle biraz daha bir
<laughs> Dolu oğlum dolu.
bakalım. Bak bir tane Beatles burada var. Bir tane daha. Bu da yine çok güzel bir plak. Koleksiyon plaklar mevcut şükür.
Allah Allah çok iyi.
Bir şeyler var. Hiç de bir şey yok değil. Diğerlerine de bakacağım. Ona göre size alt not olarak geçeceğim. Bu da bir diğer
Baksana.
plaklar. Bunlarda
Oha oha.
çok değerli bir şey var mıdır? Tabii hepsini ben bilmiyorum. Sadece belirli en çok sattığımız ürünleri biliyorum. Pink Floyd'ler, Beatles'lar, Michael Jackson, Purple. Yani daha birkaç tane daha böyle bildiklerimiz var.
Oğlum hala var baksana.
Şunlarda ne varmış? Saççık olarak şu çok güzel. Yani karışık. Usta almış ama bayağı bir plakta mevcut.
Mevcut.
230'a satmış. İyi. Oha gümüş lan o galiba.
Bu bayağı ağır. Muhtemelen dökme.
Ha dökmeymiş.
Şurada şahsi resimleri var. Şunlar değerli değiller. Tişörtler de klasik tişörtler. Şu bir marka mıdır?
Çok zevkli bir depoymuş bu arada.
Şu da güzel bir tişörtmüş.
Harbi lan. Hippie tişörtü.
Şuraya koyalım bunu. Yoksa burada kırık camlar var. Hepsi mahvolabilir. Bu çok ağır. Bunda yani çok kalın kitap olabilir.
Evet tam kitaplık şey ya.
Yani çok ağır. Bakalım neden bu kadar çok ağırsın sen. Ustanın da köpeği de varmış bu arada. Takılar varmış arkadaşlar. Ağırlık bunlardan.
Allah Allah.
Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Şurada güzel bir yüzük var. Yani bir şey yazıyor ama tam okuyamıyorum.
Oy gümüşmüş lan.
Her zamanki gibi
Oğlum oha burası 1000 dolara çıkar mı ki?
tam okuyamıyoruz maalesef diyelim. Şunda bu 925 yazıyor, bir gümüş kolye.
Oha. Oğlum buranın hepsinin öyle olduğunu düşünsenize 925 925.
Muhtemelen şu yüzük de 925. Abi burada bayağı bir takı var. Şunlar değerli değiller. Şu çakı değerli değil. Şu fil güzelmiş.
Fil dişi mi o?
Bu da değerli değil. Bir bileklik var. Değerli değil. Vallahi bayağı bir vaktinizi alacağım herhalde şu takılardan dolayı. Çünkü çok çeşit var.
Çok da almamış 10 dakika. Doğal taş kesin vardır burada.
Şu güzel bir kolye gibi. Şu bir şey midir? Şu da yine güzel bir kolye. Bunda bir şey yazmıyor. Sende bir şey yazıyor mu?
Ama tam gümüş vibe var ama olmayabilir.
Şunda da bir şey yazmıyor. Değerli bir takı yok. Yine de 10 dolar hepsinin fiyatı. Şuradakiler değerli değiller. Şöyle küçük bir kül tablası.
Kül tablosu.
Şunlar değerli değil. Şu da değerli değil.
Allah Allah, bir tane mi gümüş çıktı ya?
Aralarda değerli bir şey çıkarsa ben zaten size alt yazı olarak geçeceğim. Vallahi o kadar çok takı var ki bari bir parça altın bulsak çok mutlu olacağız.
<laughs>
Şu da aynı şekilde değerli değil. Şu da değerli değil.
Lan buna benzeyen benim şeyim var ha şu. <laughs>
Şekilde değerli değil.
Benim de var bundan.
Şu da değerli değil.
Eyvallah Ghost'cum.
Şunlar değil. Baksana abi şuraya. Usta vallahi bayağı biriktirmiş takı. Bir bozuk paramız var. Bozuk paramız gümüş müdür?
Gümüş mü?
Bu da bak gümüş diyor. 999 fine silver. Gümüş bir bozuk para. Bakalım çünkü burada bayağı bir işimiz var. Şu da muhtemelen gümüş bir bozuk para. Bence 100-150 dolar çok rahat
Oğlum ben var ya bunları takarım bu arada ha.
yapacağız hepsinden.
Nasıl ya? E az. 150 dolar.
Sen neden bu kadar ağırsın kardeş? Bunda deniz gördüğünüz gibi mahsulleri var.
Dışarıdan ses geldi pardon.
Sırf bunlar mı? Aynen. Sadece bunlar. Eğer sağlamsa 40-50 dolara satacağız. Vallahi yorulduk ya.
O ne lan? Daktilo mu?
Sen bir şöyle bir gel.
Sen daktiloysa bu. Oo. Ya da dikiş şeysi mi? Bu ne lan? Daktilo sandım. Bu ne?
Eski bir testere makinesiymiş.
Ama antika gibi bu da. 20 dolar mı?
Şurada süs ürünleri var. Şöyle
Vallahi 20 dolar alınır ha o.
bir gel açacağımız var. Gümüş falan mı diye baktım ama değil. Bir Star Wars
Ay benim babam şunlara taktı var ya, evi bunlardan doldurdu biliyor musun? Yemin ediyorum ev doldu bunlardan.
bir kabımız var.
Annem kafayı yiyecek.
Burada da hala takılar devam ediyor.
Çok otantik takılar var.
Burada parçalar var sadece. Kendi de takıları birleştiriyormuş. Usta da vallahi yok yok.
Burası genelde ıvır zıvır ürünler. 89 yılına ait bir Hulk var.
Aa, ne güzeldi lan o.
Mangal 89 yılına ait
Baksanıza, çok iyi değil mi? Nasıl çok çirkin her şey ya.
bir Hulk var. Mangal. Şu bir haki topu. Ah be, ağırmışsın. 1964. Yoksa derdim yani olabilir misin diye ama maalesef değilsin.
Güzelmiş.
Şöyle bir araba setimiz var. Bir Bible.
Kız şu bizim bir sanatçıya benziyor. Kime benziyor?
Şu değerli bir şey değil.
<laughs> Kime benziyor lan o? Hadi. Yaşı büyük olanlar. Sando'ya time out atsanıza ya. Müge Anlı. <laughs> Albüm kapağı gibi.
Şunlar değerli değiller.
Autuba.
Şu resim biraz eski.
Oğlum çok Muazzez Ersoy.
Star Wars yapboz ama açıklar gördüğünüz gibi. Sen bir şey misin? Sen de bir şey değilsin Brutus. Bir beyzbol kartımız var.
Çok güzel depoymuş ya. Bergen değil mi? Ne bileyim, Bergen olabilir.
1960. Bir paintball. Ivır zıvır.
Bayıldım. Aa, Neşe Karaböcek de olabilir ha.
Takılar. Bir mermaid'imiz var. Bardağımız kırık.
Yok be, izlemem.
İçindekiler çöp.
Çok açacak varmış.
Şunlar değerli değil.
Çok fazla açacak var.
Alttakiler de çok değerli şeyler değiller. Deponun hepsi bu kadar. Vallahi koleksiyon ürünleri düşündüğümüz gibi var. Takılarımız var.
Yani 330 dolar kâr. Okey.